Aa, aa, ne yapıyorsun ama bir gören olacak.
Peki, tamam.
Canım. Pardon.
Tabii.
Alo.
Çok yalnızım Alara.
Şey, e, benim biraz işim vardı, sonra konuşuruz.
O çocuğun yanındasın değil mi? Tamam, sesini çıkarma da ben konuşayım. Ya her on dört Şubat'ta aynı duygu Alara. Nefret ediyorum. Herkes eşini buluyor, buldum sanıyor, kaybediyor. Ya ne olacak benim bu yalnızlığım Alara?
Evet, evet. Ben o zaman seni sabah arıyorum.
Of. Tamam dur dur kapama. Yok işte. Bak ilişkilerde nerede yanlış yapıyorum? Bunu sorabileceğim tek insan sensin. Şansıma bak ya. Yani ben yakışıklıyım, zenginim, ince ruhluyum. Kışın kaya, yazın dalmaya, baharda mantar toplamaya giderim. İki dil konuşurum. Şu koca evde iki dil, bir bavul kaldım ya. Hiç dil bilmesem bir kaybım olmazdı Alara. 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 Bakma öyle esmer kızı neden aramadın der gibi. Arayamam onu.
Hoş geldin.
Ya kusura bakma böyle geldim ama aslında böyle gelmedim. Daha önce geldim. Oradan biraz baktım emin olmak için yalnız olduğuna.
Yapma böyle, bir şey olmaz.
Ateş?
Ateş anlar, merak etme.
Şey, ben iyi misin diye bakmaya geldim.
E işte.
Engin gidiyormuş Kos'a. Belki bir iz.
Evet.
Olmazsa ben de gideceğim zaten.
Hiç gerek yok Uzay.
Yok. Ben yapmak istiyorum bunu.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben gideyim. Aslı,
Hı.
sevgililer gününüz kutlu olsun.
Sağ ol Uzay, senin de.
Aslan. Ne oluyor?
Benim acil çıkmam lazım. Burası sana emanet.
Ne demek bana emanet?
Faryalı abi gelirse kelebeği öldürür. O gelmeden benim dönmem lazım. Zaten iki tane masa var Uzay, idare edersin. Tamam mı? Bak zaten sıcaklar hazır. Onları servis et. Bardaklar da boşaldığı zaman doldurursun.
Ya ben bu aşıklarla yalnız kalamam. Hayır olmaz, kabul etmiyorum.
Bir şey olmaz.
Aslı, on dört Şubat aşıkları bunlar. Bak benim yaram var, travmam var. Beni vampir gibi düşün, bunları gün ışığı sarımsak öyle düşün lütfen.
Uzay lütfen. Lütfen.
Aslı! Aslı!
Ne işin var lan senin burada?
Hadi kardeşim bir sufle istedik.
Sufle olmadan olmuyor değil mi romantizminiz? Çikolata olmadan aşk olmuyor. Nedir bu gerilim?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.